Bir fon müziği falan.
Lütfen gelin, çabuk gelin. Allah'ım ateş geldi, dua edin ne olur, dua edin.
Yani tam bir can pazarı.
Durum bu kadar ciddiyken
İşte tam o sırada biri çıkıyor, penceresinden bakıyor, alevleri görüyor ve eline telefonu alıp şarkı söylemeye başlıyor. Hem de yalından sensiz olmaz.
şaka gibi.
Değil işte, seçtiği kısım da ayrı olay. Yanıyor yanaklarım. Yani arkanda koca bir orman yanıyor, belki evler yanıyor, sen yanıyor yanaklarım diye story atıyorsun. Bu nasıl bir kafa ya?
Hani eskiden derlerdi ya, mahalle yanarken bilmem kim saçını tararmış diye.
He, aynen.
Şimdi story çekiyorlar demek ki. Instagram'da üç beş beğeni daha fazla almak uğruna bu kadar mı yani? Bu nasıl bir kopukluktur gerçeklikten? Doğa resmen can çekişiyor, insanlar evlerini kaybediyor belki. Senin derdin video çekmek mi? Akıl tutulması bu resmen.
Ve tam da bu sırada bakıyorsun kilometrelerce ötede Karabük